<laughs> Ben bir daha korkarım aga. Ben bir daha korkarım. Heh. Eee, tamam. Story mode. Hadi tatlı. Aha. Ses selam. Oha, bu ne oğlum? Böyle sensitivity yok. Tamam hocam. Etrafı göremiyorum. Hocam böyle mi açacağım? Allah cezanı versin. Hadi çözelim. Aha. Bir, bir eksi bir sıfır. İki artı iki dört. yedi sekiz dokuz on on bir on iki. Hop hop. Oha öyle. O o o o tamam, diğerine geçelim. O oyun kasıyor. Oha. Selamun aleyküm. Şu parayı bir alabilir miyim? Voli gelirse ona verir ne? Tamam. Ee, geldim şey. Şuradan çözeceğim, bekle. Ho altı artı dört yedi sekiz dokuz on. dokuz on on bir on iki bu. Eee sekiz bin otuz beş yiyeceğim. sekiz bin otuz beş aga. Ya orada nasıl yanlış oluyorsun ya? Hı, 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 hı. O. Hey. Oh hell no dostum. Hadi hadi hadi. Kesinlikle çok kolay. Endless modla. İstediğimiz kadar yapabiliriz şu anda. Sıfır notebook. Şuradan çözeceğim seni, bekle. Çözemiyorum. Ya neden oradan çözemiyorum? Ee, bir. Ne? Ya nasıl altı eksi yedi bir olmayabilir? Aga tamam. Ha, bunu da yapacağız. Doğru. Ha, ben <laughs> doğru bence. Hey! Bak on beş saniye sonra öğretmen öleceğiz. Çok beş belli. Aç kapıyı. Ha. Hocam ben beyinsizim bu arada. sıfır, beş, beş.
Hocam iyi günler. Benim beynim var bu arada. Allah cezanı versin bizi. Bak. Skora bak, iki notebook. Ne ara üç dakika oldu? Tamam, bunu hiç konuşmadan yapacağım.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Okul evime hoş geldin.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three. Uh-huh. You got it. I can't believe it. You're in great job. That's right.
Konuşurken Minecraft sesleri çıkarır. Ha, şey. Bak şöyle arkama bak. Bunu yaptık galiba. Evet. Sıra bunda, gir gir gir. Haydi. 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 Hoppa. yedi altı. Ya nasıl altı olmuyor? Ne oldu? He? Tamam, onu biliyoruz. üç yani bu. Evet oğlum. Ee, üç eksi üç eksi bir iki olmuyor mu lan? üç eksi bir iki olmuyor mu? Hak o home gelirse. Ya ne alaka, ne alaka? Aha geliyor lan. Geliyor lan, ay ay yedik geliyor. Oo. Bir koyacak on beş metre ilerliyor. Abi. Baldi. Oha, Baldi beni öldürmüyor. Ha, öldüm. Aa, makine var lan. Robotik kodlamadaki mak. Tamam sen story moddan. Bekle. Şöyle bir koşalım. Şöyle bir girelim. Adam akıllı oynayamadık hala. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet. S iki. Ya ne alaka? Ha, eksili soruyor bunlar. Doğru. yedi, sekiz, dokuz. Şimdi anlarım. Bu adamlar eksili soruyor. Aga anladım ya. Aşırı.
Ödüm koptu. Ha bu sekiz, bunu biliriz aga. Tekrar bak. iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş bu. Eksi beş. Ha böyle işte ya. Bu adamlar eksili soruyor. Hadi çık şuradan, şu lanet yerden çık. No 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 home gelirse mahvederim. Ah, oyun oynamak istemiyorum. Bak buradan no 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 home gelecek müdür. Müdür Allah'ın cezası. Hayır! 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 Geliyor mu gelmiyor mu? Wow, wow. Şuradaki sınıfa gireceğim. Şöyle koş. Hele le le hele le le hele le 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 le. Le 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 le. dört, üç, iki artı beş, dört, ee, C sıfır. Ne ne ne. Dide diyor ki yanlış yapınca daha çok sinirleniyor. Sen yanlış yapıyorsun. beş milyon tane sayıyı iç içe sokar. Ay. beş milyon tane soruyu iç içe sokarsan yanlış olur tabii. İlk soruyu da üç gözünde çözelim. Kanka böyle matematik soruyor, matematik değil. Har şöyle. üç, iki, bir, sıfır, e, eksi bir. dokuz, beş, ha, o nasıl sayı ya? Yani adam akıllı ilerliyor valla. Alalım şunu. İleride bully çıkabilir karşımıza. Şu an hiç ses duymuyorum. Arkamda Baldi gelirse ağlayacağım. Burası nereye çıkıyor? Lan. Buradan kola almamız lazım. Kolalar kraldır, gerisi yalandır. Kullan. Alamıyorum efsane. Bir yerde dinleneyim. Baldi gelirse hemen kaçacağım. Yürü yürü. Daha hiç...
Aha. Aha. Gir gir gir. Gir gir yap şu soruyu. Yaptık. altı, dört, sekiz, yedi, altı, beş, dört bu. bir, sıfır, eksi bir. Ee, üç bin üç yüz üç, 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 sekiz lan bu. Aga doğru bence. At, ışık hızında arkaya döneceğim. O ne lan ayakkabı? Ödüm koptu. Bay bay.